Basit kesirlere ayrıştırma. Arkadaşlar, Laplace'ı, ters Laplace'ını alacağımız yapılar PS bölü QS şeklinde olduğunu daha önceki dersimizde bahsetmiştik. Şimdi bu yapıların ters Laplace'ını alabilmek için tabloda verilen ifadelere dönüştürmemiz lazım. Bunlar QS yapısı, buradaki paydadaki polinom bizim tablolarda verilen yapılar gibi basit değil. Dolayısıyla biz PS bölü QS'i daha basit kesirler halinde yazacağız. Ve bu sayede ters Laplace'larını kolayca alabileceğiz. Yalnız öncelikle burada QS'in arkadaşlar çarpanlarına bakmamız lazım. QS'in çarpanlarına bakarak önereceğimiz basit kesirleri, tabi belirsiz katsayılı basit kesirleri yazabiliriz. Öncelikle birinci duruma bakalım. Bu QS'in çarpanları tekrar etmeyen, yani birinci dereceden tekrar etmeyen birinci dereceden reel sayılar olsun. Yani şu şekilde olsun. QS eşittir S eksi R1 çarpı S eksi R2 çarpı S eksi R3 çarpı nokta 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 S eksi R N. Burada arkadaşlar RI'ler, RI dediğimiz şurada arada herhangi bir R noktası, hatta şöyle araya koyalım bunu. S eksi R N diyelim. Burada RI'ler birbirinden farklı reel sayı olmalı. Burada RI'ler birbirinden farklı reel sayıdır. Tabii bu RI'lerin ya da R'lerin de diyebiliriz. QS polinomunun kökleri olduğunda, yani QS'i sıfıra eşitlediğimizde sıfırı sağlayan R değerleri olduğunda söyleyebiliriz. Ve bunların oluşturduğu çarpanlar ise, eğer tabi R'ler birbirinden farklı ve reel ise birinci derece çarpan diyoruz arkadaşlar. Birinci derece çarpan diyoruz. O zaman bu şekilde çarpanlarına ayrıştırılıyorsa QS yapısı, ben PS bölü QS'i basit kesirler şeklinde şöyle yazabiliyorum. A1 bölü S eksi R1 artı A2 bölü S eksi R2 artı nokta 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 artı içeride herhangi bir basit kesir, i'inci basit kesir S eksi RI bölü, pardon, AI bölü S eksi RI artı nokta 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 ve sonuncu terim AN bölü S eksi RN. Tabi buradaki A katsayıları arkadaşlar belirsiz. Bunlar nasıl belirli hale gelecek? Öncelikle her birini, şuradaki yapıların her birini birinci, ikinci, i'inci ve n'inci ortak paydaya alman lazım. Ortak paydaya aldıktan sonra A1'in önüne gelen ifadeler, A2'nin önüne gelen ifadeler, bunlar hepsi toplanabilecek ve PS'e eşitlenecek. PS eşitlendikten sonra da polinom eşitliğinden A'yı, B'yi, pardon A'yı, A1'i, A2'yi, A3'ü nokta nokta AN'i arkadaşlar tahmin edebileceğiz. Dediğimiz gibi bu ne zaman bu şekilde yazabiliyorum? QS'in çarpanları böyle ayrıksa, ayrık ve birbirinden farklıysa. Şimdi o zaman bir örnek yapalım. Örnek 7S bölü 7S eksi 1 bölü S artı 1 çarpı S artı 2 çarpı S artı 3. Dikkat ederseniz buradaki QS yapısı payda QS'ti. Çarpanlarına ayrıştırılmış şekilde verilmiş. Şurası birinci çarpan. Şurası birinci çarpan. Ben buna büyük 1 diyeyim. Şu ikinci çarpan. Bu da üçüncü çarpan. Burada hepsinde dikkat et. R1 eşittir. R1 eşittir eksi 1. R2 eşittir eksi 2. Şu yapıya uygun yazıyorum. Ve R3 eşittir eksi 3. Her biri ayrı R değerleri, reel ve ayrı R değerleri. O zaman benim buna önereceğim yapı yukarıdaki gibi. Ben buna A1, A2, A3 yerine ABC diyeceğim. A bölü S artı 1 artı B bölü S artı 2 artı C bölü S artı 3. Dikkat et. Her bir çarpanı ayrı ayrı kesirin paydası olarak yazdım ve topladım. Şimdi bunları payda eşitliği yapabilmek için S artı 1 paydası S artı 1 olan ilk terimi S artı 2 ve S artı 3 ile çarpacağım. Bunu S artı 1 S artı 3 ile çarpacağım. Bunu S artı 2 ve S artı 1 ile çarpacağım. O zaman dikkat et. 7S eksi 1 bölü S artı 1'in pardon S artı 1'in kendisi artı S artı 2 çarpı S artı 3 eşittir şu hale gelecek.
Payda S artı 1. Tabi bu işlemleri yaptıktan sonra payda hepsinin paydası aynı olacak. Ve ortak payda da yazıyorum. S artı 1, S artı 2, S artı 3. Üst taraf A çarpı S artı 2. A'yı S artı 2 ve S artı 3 ile çarpıyorum. Artı diyorum. Şimdi B'yi S artı 1, S artı 3 ile çarpıyorum. Şimdi de C'yi S artı 2, S artı 1 ile çarpıyorum. Artı C çarpı S artı 2, S artı 1. Evet, paydalar aynı. O zaman üst taraflar da birbirine eşit. Demek ki 7S eksi 1 sağ taraftaki uzun ifadeye eşitmiş. Ben daha önceki videolarda size bu A'yı, B'yi, C'yi içeriye dağıtıp her birinde teker teker S'in S kareli terimler, S'li terimler, ondan sonra sabitler diye ayrıştırıp 7S eksi 1'e eşitleyip polinom eşitliği yapmanızı önermiyorum. Daha basit bir yol var. O da neydi? Şuradaki R değerlerini kullanmak. Eğer sen buradaki R değerlerini S yerine koyarsan bazı terimler otomatik olarak sıfırlanacak. Sıfırlandığı zaman ne olacak? Kalan terimi katsayısını kolayca bulacaksın. Mesela öncelikle ben A'yı bulmak isteyeyim arkadaşlar. A'yı bulabilmek için B'li ve C'li terimleri sıfırlamam lazım. Bak bunları sıfırlamam gerekiyorsa da S'e öyle bir değer vereceğim ki hem B ile hem C ile'ler kaybolacak. İkisinin ortak çarpanı ne? İkisinde de S artı 1 var. Dolayısıyla S yerine eksi 1 verdiğimde S yerine eksi 1 verdiğimde bu sayede ne olacak? 7S yani 7 çarpı eksi 1 eksi 1 eşittir A çarpı eksi 1 artı 2 çarpı eksi 1 artı 3. Diğer terimler sıfırlanacak. Eksi 1 verdiğimde bu 0 olacak arkadaşlar. Bu da 0 olacak.
Dolayısıyla artı 0 artı 0. Evet. 7 eksi 1 eksi 1 eksi 8 eşittir. Şurası kaç? 1. Burası kaç? 2. O zaman 2a. Buradan a eşittir. Eksi 4 yapıyor arkadaşlar. Şimdi B'yi tayin edeyim. B'yi tayin etmek için bu A'lı ve şu terimleri, A'yı ve C'li terimleri sıfırlamam lazım. İkisindeki ortak çarpan ne? İkisindeki ortak çarpan S artı 2. S artı 2. Biraz önce bir hata yapmışız. S yerine eksi 1 koyduğumda arkadaşlar şu terim sıfırlanacak. İşlem hatası değil. Sadece size anlatırken şu terim sıfırlanacak. Dolayısıyla şurası neydi? S artı 2 idi. Onu doğru yazayım. Şurası S artı 2 olacak. Evet. Şimdi B'yi bulmak istiyorsam A ve C'nin önündeki S artı 2'li terimleri sıfırlamam lazım. Bunun için de S'e kaç vermem lazım? Eksi 2 vermem lazım değil mi? S eşittir eksi 2 olsun. O zaman 7 çarpı şurada S yerine eksi 2 yazıyorum. Eksi 2 eksi 1 eşittir. Şimdi şu sıfırlandı. O zaman 0 artı B'li terimlerde S yerine eksi 2 koyuyorum. Eksi 2 artı 1 çarpı eksi 2 artı 3 artı, şimdi sıfırlanan bu. Dolayısıyla artı 0. Şimdi şurası kaç? 14, 15 değil mi? Eksi 14, eksi 15. Burası kaç? Burası eksi 1. Burası artı 1. Evet. Eksi B yapıyor. Buradan da B eşittir 15. Buradan da B eşittir 15 yapar. Şimdi gelelim C'yi bulmaya. C'yi bulabilmek için şurası çok karmaşık şey hale geldi. Çok çizdim. Tekrardan temizce bir yazayım şuraya. C'li terim tutmak istiyorum. A ve B'yi sıfırlamak istiyorum. A ve B'yi sıfırlamak istiyorsam A ve B'nin önündeki aynı çarpan var mı bakalım. Var. S artı 3 var. O zaman S yerine eksi 3 koyduğumda Yani S eşittir eksi 3 dediğimde şurası sıfırlanacak. Burası da sıfırlanacak. A'lı ve B'li terimlerden kurtulacağız. Sadece 7s eksi 1 yani 7 eksi 3 eksi 1 eşittir C. S yerine eksi 3 koyuyorum. Eksi 3 artı 2 eksi 3 artı 1'li yapı kalacak ki ben buradan kolayca şu C'yi çözeyim. Burası kaç arkadaşlar? Dikkat et. Eksi 22. Burası kaç? Eksi 1 değil mi? Evet, eksi 1. Burası da eksi 2. O zaman eksi 1 çarpı eksi 2 artı 2. Değil mi? 2C. Buradan C eşittir eksi 11 yapar arkadaşlar. Evet. Önerdiğim basit kesirlerde A'yı, B'yi ve C'yi buldum. Tekrar hatırlayalım hangi polinomla PS bölü QS yapısıyla başladığımızı. Evet, bu yapıya başladık. Bunun bu şekilde ayrıştırılabildiğini söyledik. Neden bu şekilde ayrıştırılıyordu? Çarpanlar ayrık ve farklı çarpanlardı. S eksi 3. Şimdi ben A'yı, B'yi, C'yi kaç buldum arkadaşlar? A'yı eksi 4, B'yi 15, C'yi ise eksi 11 buldum. O zaman bu da eksi 4 bölü S artı 1. Biraz şöyle ayrık yazayım ki ters Laplace'larını alacağız. S artı 2 artı, tabi artı diyelim, eksi 11 S eksi 3. Bu neye eşitmiş? Bu yukarıdaki şu yapıya eşitmiş. 7S eksi 1 bölü S artı 1 S artı 2 ve S eksi 3 arkadaşlar. Şimdi soruda isteneni bulabilirim artık. Soruda bunun ters Laplace'ını soruyordu. O zaman bunun ters Laplace'ı buradaki içerideki yapıların teker teker ters Laplace'larının toplamına eşit arkadaşlar. Evet. Bak bu içerideki yapılarda dikkat et. Neye benziyor bu? Şu dönüşüme benziyor değil mi? Laplace e üzeri Alfa t çarpı tabi e üzeri alfa t'nin de Laplace'larına benziyor. Bu da neydi? S eksi alfa idi. Bu yapılara benzetebilmek için burada öncelikle eksi 4'ü, 15'i ve eksi 11'i dışarı alırsam, bunları gelir böyle dışarı atarsam, eksi 4 ters Laplace 1 bölü s artı 1 artı 15 ters Laplace 1 bölü s artı 2 eksi 11 ters Laplace 1 bölü s eksi 3. O zaman burası neydi? S artı 1 neyin Laplace'ı arkadaşlar? S artı 1 neyin Laplace'ı ki aynı şey 1 bölü s artı 1'in ters Laplace'ı olsun. E üzeri eksi t. Bu e üzeri eksi 2t. Şu formülden arkadaşlar. Bundan yazıyorum bunları hızlıca. Bu da s 1 bölü s eksi 3 e üzeri 3'te arkadaşlar. O zaman benim soruda verilen yapının, yani şunun ters Laplace'ı, onu tekrardan yazmayayım. Eksi 4 çarpı e üzeri eksi t artı 15 çarpı e üzeri eksi 2t eksi 11 çarpı e üzeri 3t imiş arkadaşlar. Şöyle yazayım. Şimdi ikinci duruma geçeceğiz.